Evet arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Yine bir temizlik videosu, çünkü genelde benden temizlik videosu istiyorlar arkadaşlar yorumlar kısmında falan. O yüzden ben de çoğunlukla temizlik videosu atıyorum. Yani neden hep temizlik videosu atanlar da oluyor ama çünkü çoğunluk temizlik videosu atıyor ve temizlik videosu attığım zaman daha çok beğeni ve izleni alıyor. Bugün de avize temizliği yapacağız. Avizeler çok tozlanmış ve mutfağın avizesi de yağlanmış. Bugün avize temizliği yapacağız. Önce bu ara holün avizesini çıkaracağım.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma.
Çok tozlanmış. Kaç dur.
Arabalarımı aldım, çalın dedim.
Çık çık.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Ama seni görmüyorlar, görmüyorlar.
Evet.
Oğlum bir dur. Yavrum bir dur. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Şimdi bakayım bunlar tek tek çıkıyor mu? Ben bunun üstüne gazete sermiştim. Neyse. Şöyle tek tek çıkaracağım bunları. Çok tozlanmış. Bunu kovalı suyun içerisinde temizleyeceğim. Tek tek böyle silsem temiz olmaz diye düşünüyorum.
Kapıyı kapatıyorum.
Böyle ince işlerde tırnaklarım rezil oluyor ya. Tamam, bunu çıkardım. Böyle şimdi bir kova su yapacağım. Allah! Şunların tozu pisliği gözüküyor mu bilmiyorum. Şimdi bunları kova suda yıkayacağım. Az daha kırıyordu. Şöyle kovanın içine koyuyorum. Üzerine de yağ sökücü sıkacağım.
Dökülüp bakmayacağım.
Şu asparaguslara güç... Aa, bunlar kaçtı. Çok iyi. Şimdi mutfağınkileri çıkartayım. Bu Arakol'inki daha uzun, mutfağınki daha kısa olduğu için ikisini aynı anda yıkayabilirim. Karışmazlar çünkü. Gerçi karışsalar da bir şey fark etmez. Şimdi merdivende mutfağınki çok yağlanıyor. Nasıl yapış yapış olmuş görmeniz lazım. Kıvanç bilmiyorum, bak nerede bana. Bilmiyorum annem nereye attıysa oradadır. Ben görmedim. O kadar yapış yapış ki. Anlatamam. Zaten şu buğulanmasından şimdi göstereceğim size bir dakika. Gözüküyor mu? Yapış yapışlı. Çok kötü. Mutfağınkileri de içine döktüm. Onların üstüne. Gerçi yatak odasındakini de açsam acaba. Bu şekilde yumuşasın. Bakayım yatak odasının avizeleri nasıl. Bunlar da mutfağın yatak odasının avizeleri. Yatak odası ki biraz daha temizlemiştim. Şöyle. Bunlar yatak odasının. Bunlar da mutfağın en uzun olanlar Arakol'ün. Hoppala. Şimdi bunları süngerle bir yıkayacağım. Yıkadıklarımı da bunun içerisine koyacağım. Bir tane süngerimle yıkayayım bakalım nasıl. Sıcak suyla yıkayayım. Burada. Efendim Kıvanç.
Anne.
Efendim. Bir dakika biraz da sirke dökeyim. Biraz da feyli.
Ama daha önceki videomda göstermiştim. Sirkeli çok amaçlı temizleyici. Bu Arahol'ün. Bunları bir daha durulayacağım sonra. Silmek tamam. Şimdi bu suyu dökmeyeceğim. Bu suyu da bir de salondaki avizeleri çıkartıp yıkayacağım. Çekeceğiz. Bakın şöyle fark ediyor nasıl parlıyorlar, gördünüz mü? Nasıl da parladı. Oha. Gözüküyor mu? Gösterebiliyor muyum? Bakın. Tam diamond. <laughs> Tamam. Şimdi bunları bir kurutmam lazım. Şimdi de salondakileri çıkartayım.
Kıvanç,
Annem Çitak, ben Kıvanç.
Annem.
Evet.
Baba. Oh. Anne bak kapat. Aa, kapat bana ne diyor?
Öyle diyor. Ben bunları da silerim elimde zaten.
Bazısı çıkmıyor. Salonun bazı avizelerini çıkartamadım. Bazısı zor çıkıyor. Çıkanları şöyle sirkeli, ferili ve yağ sökücülü suda bekletiyorum. Ben diğer avizeleri sileyim. Diğer yıkadığım avizeleri takayım. En sonunda salonunkileri yıkayıp salonunkileri takacağım. Evet, tekrardan şöyle su yaptım. İçerisine deterjan olarak Fairy koydum, yağ sökücü koydum ve sirkeli çok amaçlı temizleyiciden koydum. Bu kurulama bezi, bu yine içindeki deterjanlı su. Şimdi çıkalım, temizleyelim. Önce Bismillah diyoruz ve çıkıyoruz. Bunu çok zor temizlendi. Şuralar çok yağlanmış. Ampulü söndüreceğim öyle. Yağ sökücü sıkıp sileceğim. Hala yağ sökücünün kendisine sıkınca tam temiz oluyor.
Senin burası ne yapar? Salak seni.
Allah'ım yarabbim. Keşke nasıl parladığını, temizlendikten sonra nasıl parladığını net bir şekilde görebilseniz yani. Şimdi kurulamam lazım. Tertemiz oldu. Bakın. Nasıl da parlıyor. Dolabın üstüne de bu arada ben silip gazete serip üzerine de şey var. Karton bardaklar var. Dolabın üstünde. Evet şimdi arkadaşlar bu ara holün ve mutfağın avizesini sildim. Yatak odasınınkini sileceğim ve salonunkini sileceğim. Video çok uzun olmasın diye belki onları çekmem. Sonrasında tek tek taşlarını takacağım. Mutfağın avizesi o kadar temiz oldu ki yani bakmaya kıyamıyorum. Hani kamerada ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama mutfakta olduğu için ve taşlı olduğu için hani yağ olmuş bildiğin kalıp kalıp üstü ve yağ sökücü sıkmadan da diğer deterjanlarla çıkmıyor mecbur. Bezi böyle tam ampulün önüne tuttum. Üstüne yağ sökücü sıktım ki hani ampule yağ sökücü gitmesin diye. O şekilde sildim. Sonra bir kere duruladım. Sonra tekrardan kuruladım. Çok tertemiz oldu yani. Kızartma yapmaya kıyamam yani burada.
Oo, işte
Aa, Bunlar da temiz oluyor.
Niye böyle oluyor bu ya? Sorun mu?
Şimdi kurulayacağım. Şurada salonun avizesi var. Hala yıkamadım. Önce şu diğer odalarınkini kurulayayım. Şunlar banyo mutfağınkiydi herhalde. Birbirlerine girmişler. Bu ne böyle? Bunlar ara holün uzun olanlar.
Hadi görüşürüz.
Nereye?
Salona.
Tamam. Saat 10. Kahvaltı yaptığımızda en güzel temizlik kahvaltı yapmadan önce yapılan temizlik. Biraz daha enerji oluyor. Şöyle ara holün şeylerini takayım taşlarına. Oh, az daha düşüyordu. Parlaklığı nasıl da parlıyor. Tertemiz oldu. Bunu taktım. Mutfağınkini taktım. Yatak odasınınkini taktım. Şöyle bu da ayrı bir parlıyor. Şöyle aşağı açayım bakayım. Bu da parlıyor. Şimdi son olarak salonunkileri takacağım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Salonun, mutfağın, yatak odasının ve ara holün avizelerini yıkadım, sildim, kuruladım ve taktım. Pırıl pırıl oldular gerçekten. Özellikle mutfağınki acayip yağ bağlamıştı. Yani yok böyle bir şey. Normal benim hazırladığım deterjanlı suyla bile çıkmadı. O yüzden direkt yağ sökücüyü üzerine sıkmak zorunda kaldım. Sildim, duruladım, kuruladım falan. Diğer Kıvancın odasıyla banyonun şey yok zaten, avizesi falan yok. Normal ampul. Başka bir yerde de avizemiz yok. Bugün bir avize temizliği oldu. Güzel bir temizlik oldu ama tırnaklarım hani çok berbat bir durumda. Çok fazla suya ve deterjana maruz kaldığı için. O yüzden videoyu kapatmadan önce şöyle Avon'un el kremini süreceğim. Tırnaklarımın üzerine sürüyorum çoğunlukla nem alsın diye. Saat şu an kaç? Bir bakmam lazım. Saat 9.30-10 gibi başladım temizliğe.
O yüzden Kıvanç'a ben sabah kahvaltısını yaptırmıştım. O biraz erken kalktığı için onun kahvaltısını ben önceden yaptırıyorum. Şimdi güzel güzel kahvaltı hazırlayıp kahvaltı yapabiliriz. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, farklı içerikler istiyorsanız yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Çok az kaldı 1000 abone olmamıza. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Gibi.